İşte bu kulluğumuzun bir parçası da yediklerimiz helal olacak. Yediklerimiz haram olmayacak. Yediklerimiz temiz olacak. Yediklerimiz pis, yani necis, haram kılınan hususlar olmayacak. Ve kazancımız helal olacak. Kazancımız haram olmayacak. İnsanları aldatmayacağız. Aldanmamaya çalışacağız. Kimseye zulmetmeyeceğiz. Zulüm görmemeye çalışacağız. Kimseyi kandırmayacağız ve kandırılmamaya çalışacağız. Dolayısıyla alışverişimiz de, bir şeyleri almamız, satmamız da, ticaretimiz de, mesleğimiz de bu imtihanın bir parçasıdır. Dolayısıyla bütün bu işlerimizi, güçlerimizi, davranışlarımızı, sözlerimizi, yaşayışımızı Kur'an'a göre, Peygamberimizin ahlakına, sünnetine, onun yoluna göre ayarlamak zorundayız. Kurtuluş çünkü bundan başkasında değil. Rabbimiz Celle Celaluhu yolu Kur'an olanlardan, yolu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti olanlardan, yolu Allah yolu olanlardan olmamızı Rabbimiz hepimize nasip ve müyesser eylesin.